Evet efendim, Alpcan Sokaklarda olarak bugün sizlerle birlikte Edirne ilinin Keşan ilçesinin Mecidiye köyündeyiz. Mecidiye Dallığı'nda bulunan misafirlerin masalarına konuk oluyoruz. Mecidiye Dallığı'ndasınız bugün. Eğleniyoruz. Peki Dallık'ta dansöz çıkmasını ister miydiniz?
Yok, teşekkür ederim.
Karılar burada, sen neden bahsediyorsun?
Siz ister miydiniz?
Olabilirdi.
Peki dansöz çıksaydı para takar mıydınız dansöze?
Ben eşime verirdim, o takar.
Takardım.
Bir dakika, bir dakika. Burada güzel bir cevap var. Hanım izin verirse.
İzin verirse.
Ormanda dansöz ne iş arasın ya? Yok, bence kesinlikle olmaz.
İstemezdik.
Hayır. Yok abi, istemez. Yok. Hayır.
Siz?
Hayır.
Aile ortamı çünkü.
Hayır.
Hayır. İsteksiz bir cevap.
Yenge ne derse o diyorsun.
Evet.
Aynen.
Mecbur.
Aile ortamında olmayacak bir şey yani.
Sorunun cevabı yok. Sadece çıkmasını ister miydiniz?
Tabii isterdik de <laughs> belli sorunun cevabı.
Abi yenge bakıyor yalnız.
Yok yok, çıkmasın çıkmasın. <laughs> Sıkıntı yok.
<laughs> Çok sağ olun.
Dansöz.
Vallahi.
Zaten burada içince herkes dansöz gibi oluyor ki.
Elinde varsa dansöz alabilirim, sıkıntı yok. Dansözün kralı burada.
Yani.
Bizim şişeler dansöz.
Mesleği yani sonuçta. Yani saygı duyarım. Aynen.
Yani.
Eğlenceye de katılırım. Kalkar
Abi çok cevap veremedi galiba yenge ama.
Utangaç çok.
Allah'tan korkmayan Allah'tan korkmaz, bilir misin? Benim hanım yok burada, böyle dizlerim titrer. Hanım dediğinden dizlerim çözülüyor. Yani benim hanım olsa ben de bu kadar konuşmazdım.
Tabii ki de isteriz.
Peki dansöz çıkarsa para takar mıydınız?
Yani takabilirdik de yani. Dansözün potansiyeline bağlı bu şimdi.
Birlikte dans eder miydiniz?
Yok, o kadar etmem çünkü ben evliyim.
Umarım yenge bu duruma kızmaz.
İnşallah kızmaz. <laughs> Hatuna buradan selam olsun.
Dansöz eğer istersem pavyona giderdim.
Yok, istemez.
Bence de olmasın be. Hani o kadar güzel şenlikler yapılıyor. Aile şenliğini bozmasın bence. Aile içinde kavga çıkabilir.
Dallık'ta dansöz çıkmasını ister miydiniz?
Yok, biz ailece eğleniyoruz.
<laughs>
<laughs>
Yok, istemem. Neden biliyor musun? Bu Dallık'ta bir dansöz getirseniz burada %90 kadın kocasını vurur ya. Olur mu öyle şey? Aile ortamında dansöz olmaz ama bir pavyon ortamında olur.
Ben isterdim. Takarım. 20-25 yaşında çocuğum var ama hiç fark etmez.
Nasıl desem şimdi burada çeşit çeşit aile var, insan var. İstemezdim yani. Ya istemezdim yani. Şimdi tepki alır belki de. Köyde yaşayan insanlarız, istemez. Ben çok ileri görüşlü insanım ama istemezdim yani. Diğer halkı düşünerek, insanları düşünerek.
Onların olmadığını düşünün.
Ben kendime dansöz oynatacağım.
Tabii ki isterim. Ne istemeyeyim?
Peki para takar mıydınız dansöze?
Param yok ki aslayım. Ben kendime açım baksana. Burada karnım doyurma uğraşıyorum.
Aile her zaman için mutlu olur böyle birbirine olduktan sonra yani. Hep birlikte beraberlik, güzellik varken ne bileyim dansözler de tabii güzel eğlendiriyor ama.
Bir Dilber olabilirdi.
Dilber evin barkın yok mu? Hep aklımda duruyorsun.
Çıkabilir ya. Olacak ki. Üstüme oynamayın ya. <laughs> Olsaydı takardım ya.
Yani dansöz çıkmasını ister miydikten ziyade biz Trakya halkı olarak eğlenmeye düşkün bir halkız. O yüzden hani dansöz mansöz sıkıntı, çok sıkıntı. Anlatabiliyor muyum?
Peki Dilber gelsin.
Dilber Ankaralılar daha çok tercih ediyor. Biz tercih etmiyoruz. Politik konuşayım, biz tercih etmiyoruz.
Yenge dedi ki Dilber gelseydi fena olmazdı dedi aslında.
Yenge evet olabilir ama yok biz kendi kendimizi eğlendirebiliyoruz.
Dansöz çıkmasını ister miydin Dallık'ta?
Evet.
Peki para takar mıydın dansöze?
Ya takmam.
Dansözle birlikte dans eder miydin?
Asla. Hanım kızıyor. Gizli gizli izleriz, evet aynı.
15 tane çıkarsa evet. Hepsine 200'lük takacağım. Hepsi ya beni sağıracaklar ya ortaya.
Tabii.
Lamba da yapacağım onlarla.
Binlerce dansöz var.
Süper, <laughs> teşekkür ederiz. O adam bekar. O zaman Instagram adresinizi alalım, belki ekleyen olur.
Vahit-22 Öztoprak eklesinler.
Her şey çok güzel ama dansözümüz yok. Eksiğimiz dansöz. Tabii ki bütün servetimi asardım ona.
Bütün servetimi asardım diyor. Evet.
Yok
ama hiçbir şeyim yok diyor. Yapacak bir şey yok. Dallık'ta dansöz çıkmasını ister miydiniz?
Şimdi buradan sayın muhtarımıza sesleniyoruz. Bize 10-15 tane dansöz getirin lütfen, biz burada oynatalım. Takarız tabii, varsa paramız takacağız yani. O ederim tabii ki, niye etmeyeyim.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Dallık'ta dansöz çıkmasını ister miydiniz?
Evet.
Peki çıksaydı para takar mıydınız?
Evet.
Peki dansözle birlikte dans eder miydiniz?
Ona da evet.
3 evetle uğurluyoruz.
Ya oğlum iyi olurdu ama karışıklık olurdu be ya. Ama lazım. Çıkır çıkır ama insanların da başı belaya gidiyor.
Dansöz çıksaydı para takar mıydınız?
Ben asarım. Asarım, yaparım, yapıştırırım. Gönlümden de
Dansözle birlikte dans eder miydiniz?
Ederim. Vallahi ederim. Kalkarım hemen ederim.
Alkışlıyorum, özgüveninden dolayı akşam sopayı yiyeceğim.
Abi dansöz çıkmasını ister miydin?
İstemezdim.
Ne? Peki neden ama? Yenge korkusu mu yoksa başka bir şey mi?
Yabancı olduğum için.
Yalnız bunlar hiçbir yayınlanmaz gibime geliyor bana yani.
Olur mu şey?
Ya hayır be, orada çekiyor, burada çekiyor. Hangi birini yayınlanacak?
Evet efendim, bugün sizlerle birlikte Mecidiye köyünde, Mecidiye Dallığı'ndaki misafirlere Dallık'ta dansöz olmasını ister miydiniz sorusunu sorduk ve ilginç cevaplar aldık. Alpcan Sokaklarda programıyla sizlerle birlikteydik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Fe TV YouTube kanalımıza abone olup, yorum atıp, beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın.